Kelle paça sokağında.
<laughs> Deneyecek misin? <laughs> Domuz derisi.
Bu bizi mahvetti. Aylin, bu nasıl bir şey ya?
Ay. Çiğ ciğer yiyorlar. 잘했어요. 아주 잘했어요. Sakın açma.
Anne bizi vermeye.
Neresi pişmiş yavrum, gel gel.
Az önce beğenmedim dedi.
Biraz önce beğenmiyordu.
Ve başlayamadım. <laughs> on dakikadır kamera açık, sürekli bir ses geliyor, ben asla başlayamıyorum. Merhabalar canım arkadaşlarım, yeni bir videoya hoş geldiniz. Benden çok istediğiniz Kore sokak yemeklerini denettirme bir videosu sonunda başlıyor. Ama öncesinde ufak bir gezi. Güzelsin güzel, aynaları çatlatma. Arkadaşlarım biz şimdi Insadong bölgesindeyiz. Böyle hediyelik eşyaları alabileceğimiz bir yer aslında burası ve mutlaka görülmesi gereken yine turistik yerlerden bir tanesi. Birazcık buraya gezip sonra da yemek yemeye gideceğiz. Çünkü bunlar yakın, arasında böyle yürüyerek gidebiliyoruz, yani on beş yirmi dakikalık bir yürüyüş yolu. Hem de bir yandan da alışverişlerini yapsınlar istiyorum. Öyle.
Bunları alırım. Anahtarlık gibi bir şey.
Hmm, tam turist ya. Tam turist. Anahtarlık alıyor ya. Anahtarlık alıyor. Aa, çok güzelmiş.
Değil mi?
Hmm, güzelmiş, bunu beğendim. Ben diyorum kokoş bir annem vardı. Hiç kimse inanmıyor. Gene gitti incik boncukçuya.
Ne olacak bunun hali? Aa, döndü geldi. <laughs>
Kelle yapıyorlar.
Kelle. Of, çok çok.
İşkembe kaynatıyorlar.
Bak bakayım o adam ne yapıyor orada?
Ne yapıyor? Kız işte bak, bu kelle değil mi?
Kelle.
Evet. Kelle paça var burada.
<laughs>
Ama ne kafası acaba?
İşte orayı bilemeyiz. Domuz kafası, domuz kafası.
Orası şüpheli. Ciddi misin?
Çok kötü kokuyor, çabuk gidelim buradan. En dayanamadığım sokak bu olabilir arkadaşlar.
Kelle paça sokağı. Ve direkt kelle sokağı.
Nasıl?
Kelle paça sokağında.
<laughs> Bak nereye çıktık.
Oo, ay çok güzel.
Ne yapalım?
Dedeler, amcalar.
<laughs>
Kahve gibi bak, okey oynuyorlar.
Okey değil onlar.
Tavla oynuyorlar.
<laughs> Onların kendi oyunu var, onu oynuyorlar.
İşte yani onların kendi oyunu. Aa, çok güzelmiş burası.
Dama değil mi o? Dama oynuyorlar ya.
Yok, başka bir oyunları var. Kore oyunu, onu oynuyorlar.
Niye sıra mı bekliyorlar, herkes böyle başlarında duruyorlar?
İzliyorlar.
Yancılar mı yoksa? Çay kahveleri nerede acaba bunların?
<laughs>
<laughs>
Çok güzel yermiş ama.
Hazırsanız Eminönü, ay pardon, Kanca turumuz başlasın arkadaşlar. Şimdi şu an Eminönü'nün, <laughs> gerçekten burası Eminönü, sadece kıyafet ve işte böyle yeme içme, yeme içme değil yani yemek yok da işte böyle tabak çanakçısına geldik ve gördük. Ne, ne düşünüyorsunuz?
Eminönü gerçekten.
Gerçek bir Eminönü değil mi?
Aynen. Aynen Eminönü.
<laughs> Hazırsanız yemek yiyoruz. Açız.
Başlıyoruz.
Çok açız. Ben çok acıktım artık.
Deneme.
Deneme bir iki. Neneciğim artık ahtapot yiyor muyuz?
Hayır.
Ses tonu anında değişiyor ya, anında. Babam yiyormuş.
O yer, her şeyi yer o.
Sen de yediririz kız.
Yok, ben yemem ahtapot.
Dere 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 dere.
Lütfen, çok açım.
<laughs>
Böyle şeylerle benim midemi oynatma.
Çok ayıp ya.
Ama domuz o galiba.
İstediğin nere? Senin istediğin
Evet, domuz.
Yani
Annem, annem işkembe yemek istiyor arkadaşlar ama domuz olmayanına. <laughs> İşte burası da böyle ortalarda oturup yemek yiyorsunuz. Ama biz şimdi tam yemek alanına gideceğiz. Burası biraz daha böyle hem kıyafet hem yemek karışık bir yer. Ay çok fena.
balık ekmek yemeye geldik. Balık ekmek.
Balık ekmek mi? Bulursun balık ekmeği. <laughs>
ya şu nedir ki içime?
Ama ya.
Biz burada mı deneyeceğiz?
Ay neyin ciğeri bu anlamadım.
<laughs> Korktun mu? Gel biraz daha gidelim biz. <laughs> Şimdi benim kocam ve annemler uyardı. Orası çok temiz olmayabilir diye. Tabii ki de biliyorsunuz ki titizlik abidesi bir insan kendisi ve buradan asla yemek yemiyor. E ben yiyorum ama annemler dedi ki deneriz bakarız. Annem şu an oraya görünüyor. Orası birazcık daha bir de böyle hem kokusu çok fazlaydı hem de etraf hoş değildi. Yani anne, annem böyle yapıyor. Biz burada mı deneyeceğiz? <laughs> Bir an damadına hak verip eve gidiyordu. Az kalsın. Şu an durumu kurtarmamız lazım hemen. Burası da işte mezeleri böyle satıyorlar.
Bunları yerim.
Bunları böyle satıyorlar burada. Oturup bu, bu, bunu yemek için değil.
Yok biliyorum da yani.
Ha.
Hayır, burada alır, aldığımız şey
Ha, bunu hepsini yersin. Sen bunu sen denirsen eve almaz diyormuş. <laughs> Abur cubur mu deneyeceksin sen de? <laughs>
Bakıyoruz
Ve yemek yerine geldik. Ne durumdasınız? <laughs>
Büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Ne yiyeceğim acaba?
Bak burası böyle boydan boya yemek yeri. Ne ararsan o var.
Evet, kokularından belli oluyor. Fena kokuyor buralar.
Babam galiba kokusunu beğenmedi.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Tahminin var mı bununla ilgili?
Ben, benim tahminim var.
Domuzla alakalı bir şeydir o.
Yok.
Ayak, domuz ayağı.
Domuz ayağı değil. O domuz ayağına mı benziyor?
Ayak değil bir kere o.
Ayak ama ne ayağı?
Yengeç.
Hani benziyor mu? Çünkü şimdi mantıklı bir düşün. <laughs> Tavuk ayağı.
Ne, tavuk mu?
Evet.
Ciddi misin? Evet. Şimdi parmaklarını gördüm. Babam deneyebilir.
<laughs> Baban deneyebilir mi? Deneyecek misin? <laughs>
O şeyden yeriz.
Ne yiyelim? <laughs> Ne yemek istiyorsun? <laughs>
Ama şaşırdık şu anda. Hepsi tuhaf gözüküyor.
Ben
Bak bu ne biliyor musun? Bunu yiyecek misin?
Tavuk ayağı mı?
Ya hemen ne var ya, kopya çekmeye çalışıyorsun. Ayağı nerede bunun?
aynen. Ne bu?
Domuz derisi. <laughs> Tiplere bak.
Tam böyle rengini görüyorum ya, böyle yerim diye düşünüyorum ama domuzla alakalı bir şey olunca iştahım gidiyor.
<laughs>
Ya ne güzel soslu moslu ya.
Annem böyle soslu şeyleri sevi seviyor normalde ama okey, ne yiyoruz biliyor musun?
Evet.
Çapçe istiyor musun? Sen çapçe seviyorsun.
Evet. Onlar
Tamam, çapçe yiyelim. Şimdi kimbap deniyoruz. Çapçe deniyoruz ve tteokbokki deniyoruz. Annem çatallarını evden getirdi.
en sevdiğim.
Oğlum bu bizi mahvetti. Aylin, bu nasıl bir şey ya? Çok şeker var bunda, değil mi? En iyisi yine senin.
İyisiniz iyi. Bayağı yiyorsunuz.
Daha tadımlık yapıyoruz. Devam edeceğiz değil mi?
Tabii tabii. Baba bak. <laughs> Doymadı dedi ki devam edeceğiz değil mi? <laughs> Devam edeceğiz, sen merak etme canım. Şimdi puanları alıyorum. Kimbap.
Beğendim.
Kaç puan?
On.
on puan. Çapçe o makarna olan.
Sekiz.
sekiz. Tteokbokki pirinç keki olan.
O yedi.
Kimbap.
Altı.
Çapçe.
Beş.
İki.
Beğenmedim.
Tamam. Tteokbokki.
O dört.
Onu hiç beğenmemiş.
Onu hiç beğenmedim. Pirinç ezmesini beğenmedim.
Aa.
Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Tartışılmaz. Hadi gidelim. Ciğer yiyecek mi yemeyecek mi? Bakayım domuz mu dana mı?
O da yiyemiyor.
Yani böyle şeylerin içinde arkadaşlarım titiz bir yer değil. Baştan söylüyorum. Bir de diğer söyleyeceğim şey de burada e, nakit geçiyor arkadaşlar. Kart geçmiyor. Bu pazara gelmek istiyorsanız çoğu dükkan özellikle nakit istiyor. Dikkat edin. Şimdi burada bir dükkan var. Yani böyle işte yine bir tane teyze var. O teyze Netflix'te bir programla çıktı. O yüzden çok meşhur. Çok da güzel. Sen mantı istiyordun ya bu mantıyı.
Evet, evet.
Onu orada yiyeceğiz.
Tamam.
Ona gidelim.
Anlaştık.
Netflix teyze, teyze ve biz acaba kaç kere gittim ona.
Bir bakalım.
Hani ahtapotlara bak.
Aa,
Aa!
o kadar büyükler ahtapot.
Ahtapot yiyecek mi?
Aa, senle babam bellisiniz, yiyecekmişsiniz gibi geliyor bana.
Ee, çiğ balık yiyecek mi? Çiğ balık yiyeceksin, baba bak.
Yemem.
Nasıl bakıyor masalarına. <laughs> Baba bak.
Da yemem, çiğ balık da yemem.
Elinde patates var mı Aylin?
Ve yine geldik Netflix teyzemize. Erişte çorbası içiyoruz lütfen.
Bizim meşhur çorbamız.
Aynen meşhur. Bir erişte çorbası, bir mantı istiyordu babam. Bir de mantı yapalım.
Evet.
Mantılar çok güzel.
Ha ciğeri de çiğ yiyorlar.
Aylin ciğer çiğ.
Ne ciğeri ya?
Tat.
Ha yanda masada, evet.
Ay.
Annem bayılıyor. Yan masadakiler ciğer getirmiş çiğ.
Çiğ ciğer yiyorlar.
Ciğer yiyorlar arkadaşlarım bir yandan da. Aynen.
Ay bakmayayım o tarafa iştahım kapan.
Ay.
İştahın kapanmasın, sen bakma.
터키 아가씨 주문 받아. 터키 아가씨 주문.
<laughs> 네, 잠시만요.
어, 예.
<laughs> 아, 감사합니다.
한국말 너무 잘하고. 결혼했어. 한국 사람하고?
네, 네, 네.
한국 사람하고? 잘했어요. 아주 잘했어요.
<laughs> Oraya evlendiğin için de iyi yapmışsın diyor. Çok iyi yapmışsın diyor. <laughs>
오, 축하해요.
감사합니다. 엄마 아빠랑 지금 여행으로 왔어요.
어, 음. 그러면 결혼해서 한국에서 살아요? 터...
한, 한국에서 살아요.
한국에서 살아요?
네.
어, 축하해요.
감사합니다. <laughs> Anacığım bak ne geldi. En sevdiğin.
Evet, çok mutluyum.
Babama da hepsini yemiş kendininkileri.
Aynen, babam benden daha çok sevmeye başladı.
Çubuk kullanacak mısın? Çubuk vereyim sana. <laughs> Çıkar çatalını çıkar.
Ben çatalımı çıkarıp rahat rahat yiyeceğim.
<laughs> Bizim yerimiz çok rahatsız edici diye teyzeciğimiz de dedi ki siz daha rahat bir yere geçin dedi. Bizi buraya aldı. <laughs>
Erzincan'ın salçalı <laughs> soslu naneli
Hı. Sağ ol. Sen de bunu kimçiyle ye şimdi. 네, 네 맞아요. 네, 감사합니다.
on puan.
on puan direkt. Bir de sana şöyle bir güzellik yapayım bak şimdi.
Lezzetli. Oo.
Beraber yapalım baba.
Biraz damağımıza yakın geldi tadı.
Ha.
Evet tabii ki.
Evet.
Gel sana da kimçi.
Annem de çok beğendi ama benim için çok sorun olmuyor.
Babam çubukla yapar değil mi? <laughs> Nasıl?
İyi, gayet iyi.
Güzel.
Çok güzel.
Netflix acıma.
Önemli olan annenin beğenmesi.
Çok tatlı.
Tabii ben beğeniyorum haliyle.
Güzel değil mi? Babam kimçi mandıyı çok beğendi arkadaşlar. Anacığım bitirmişsin.
Çok lezzetli buldum.
Ben de yiyeyim.
Kore'de aç kalmayız.
Kalmazsınız.
Bence de bu.
On on bu.
Evet.
Ha, bu güzel oldu. Pardon, bir tane.
Başka bir şey daha deneyecek miyiz?
Deneriz istersen, istersen deneriz. Ne istiyorsun? Bunu, bunu mu?
Denemeyelim istersen.
Annem diyor ki başka bir şey yiyecek miyiz? Yemeyelim, sadece burada yiyelim. Bir, bir, bir tur daha yapası var buna.
Daha yeni başladık ya.
Başka yemeklere bakalım.
Tabii tabii daha yeni başladık.
Beğenmezsen, aç kalırsan ben seni gene buraya getireceğim. Üzülme, tamam mı?
İyi, tamam, söz.
Deniz'in gözünden uzak.
Denizciğim,
Kocacığım.
çok üzgünüm.
Çok lezzetli.
Çok lezzetli. Biz hasta olunca Serengül'e diyorduk böyle taze taze kes de bir şey çorba içelim diye.
Kesme çorbası.
Evet.
Ona benzetti annem.
Aynen aynen.
Yengecim, eline sağlık senin de. Senin de kesme çorban başka.
Evet.
Şimdi onu çok şey yapmayalım. Konular ayrı yani ama.
Şimdi bununla idare ediyorum <laughs> Türkiye'de. Sen yapacaksın, ben yiyeceğim Serengül'cüğüm.
Senden bekliyor.
Sakın atma.
Beğendi beğendi. Annem okey.
Bence bu sanki YouTube'a gidecek.
<laughs>
Bence şey.
Annem dedi ki çorbayı böyle içersem sakın atma bana. Ha, tamam dedim. Ama şu an izliyorsunuz.
Kız parayla içiyorum ya.
Teyzeciğim ya çok güzel yapıyorsun. Vallahi eline sağlık yani. Yine sildik ve süpürdük. Şu sıraya bak baba, sen bunu nasıl bekleyeceksin? Nasıl yiyeceksin?
Geliyor geliyor.
Bunları burada böyle öğütüyorlar arkadaşlarım. Sonra da burada kızartıyorlar.
Ahtapotu da mı böyle çiğ yiyorlar? Ha?
Yerine göre. <laughs>
Ya ciğeri çiğ yiyorlarsa ahtapotu da çiğ yiyorlar. En sevdiğim bölüm.
Kızartma mı istiyorsunuz? Başka bir şey mi?
Bence de ağır gelir ya. Güzel bir yemek yedik ya. Şimdi düşünüyorum bunun üstüne ne yiyebilsek.
<laughs> Allah'ım. Annem bugün işte bir de oraya gidecek şu an bir tur daha.
Soğan mı?
Ben yaptığım bir şeylere benziyor. Bir su içebilirim.
Arkadaşlar buradaki herkes şu an çakır keyif. Ve sıra geldi Mulnemyon'la Bibimnemyon'a. Aslında aynı, sadece bu sulu, bu susuz. Şu heyecanlıyım, bunu yiyebilecekler mi? Anneme bak, hiç beğenmemiş.
Biraz soğuk ya, o yüzden düşündüm. Onda dört.
Yemek istemiyorsan yeme. Yemek zorunda değilsin. Gel bir.
Ya onda dört, üç, iki.
Güzelmiş ya.
Güzel mi?
Tatlısı değişik değil mi?
Biraz önce yediğim yemek kadar lezzetli değil canım.
Ama onu arama. O bir kere onu yedirim. Keşke en son yedirseydim ya. Tüh. Hiç güzel değil. Yani bunun çok çok güzellerini yedim. Denemeyin. Nemyon denemeyin pazarda.
Bence de denemeyi. Hiç boşuna da de.
Gidin. <laughs> Gidin Netflix teyzede iki tane kalguksu yiyin. Bunu denemeyin.
Bence kimçi yiyin daha iyi. <laughs>
Kaç puan? Babam? Babam bir verdi galiba.
Kaç puan veriyorsun? O da iki. Bak yine ben ben emek için üç verdim.
Ben de bir. <laughs> Helal olsun. Babam bayağı mutsuz ya. Çok kötü yemek yediği için. <laughs> Şu an canı çok sıkkın. Annem zaten hiç yemedi. Hiç beğenmediler. Burada normalde ülke bayrakları vardı ama onlar hepsi kalkmış. Neden acaba?
Denize biraz istakoz götürelim. İstakoz yok mu istakoz?
Bunlar çiğ. Yani şey soya sosuyla pişiyor. Bunu deneyecek misin? Anne izin vermiyor.
Ben bunu denedim ama yedim daha önce.
Tamam, şimdi istiyor musun bir tane daha?
İstemiyorum, tamam.
İstemiyorsun.
Tamam.
Bu da olmadı.
Ama şu ne?
Dene bakayım.
O ne yiyor? Ahtapot mu?
Hayır yani ahtapot. Annemle babama olan güveni. Adam abur cubur şeyinde. <laughs> Nasıl?
Belli olmaz. Tatlısı da
Hafif hafif biraz mısır tadı var ama.
Şey ya, pirinçle mısır şeyi falan, patlağı falan yani öyle şeyler. Deneyecek misin sen de?
yok ya.
Dene dene tane. Güzel.
Annem artık hiçbir şey denemiyor.
Aynen, yeterli bana.
Bu da güzel. Tatlı olmuş.
Afiyet olsun.
Evet, evet.
Yemişler, içmişler.
<laughs>
Evlerine yarın uçup gitmişler. Merak ettim, ne o?
Çiğ et.
Çiğ et.
Evet, onu direkt öyle yiyorlar. Üstü, üstün, üstündeki yumurtayla pişiyor.
Pişiyor mu?
Yani yumurtayla pişmiş oluyor işte.
Neresi pişmiş yavrum, gel gel.
<laughs> Gel gel mi? Annemleri koyduğum sıraya bakın. Görebiliyor musunuz? Annem diyor ki benim burada ne işim var? Dedim dedim dedim.
Dört tane.
Bunu kocama da aldım arkadaşlar. Evde de yiyelim bir tane diye. Bir öyle aldım dört tane çünkü ben tam bunu üç tanesi falan kendim yiyorum. Bir de şimdi yemek için alacağız yine. Dedim dedim dedim. <laughs> Hadi bakalım. Tatlıyla son verelim. Beğenmedi babam gene.
Ben beğendim.
Okey. Evdekini biz yeriz. Baba sana yok.
Evet.
Haberin olsun. <laughs> Hepsi bizim.
Hepsi bizim. Güzel güzel.
Böyle hamur kızartması.
Evet.
Üstünde de şeker var. Başka bir şey yok yani.
Aynen.
Güzel. Beğenmedim deyip hepsini yiyorsun. Bu nedir ya?
Bunu beğendim, çok güzel bu. Sanırım bu ikinci yediğim şey.
Az önce beğenmedim dedi.
Biraz önce beğenmiyordu.
Evet mi?
Aa, damak tadına.
Hayır, bence onun ağzında hala o, o yemek vardı.
Aynen.
Onu hiç beğenmedi.
Damak tadına şu an.
Var ya, ona sırf para vereceğim diye hepsini yedi. <laughs> Ama çok mutsuzdu. Ben yemedim. Ben benim kaldı. Benim attık. Kız kıyamam babama. Adamın damak tadı bozulmuş.
Aynen bozuldu.
Ha, çok kötüydü be bibimbap. Neyse bu güzel.
충무로에서 있다가
Tatlıyla tamamladık, güzel oldu.
Hmm. Evet canlarım.
Nasıl?
Nasıl geçti gününüz?
Güzel geçti ama bazı çiğ et, çiğ ciğer <laughs> olsaydı
Gayet çok iyiydi.
Annem, annem ciğeri atlatamıyor arkadaşlar.
ahtapot.
<laughs> Durup durup onu söylüyor.
Onun şokunda kaldı.
Yani ona ben de birazcık şaşırdım aslında.
Yoksa evet.
O biraz.
Yani ama yine de güzel, güzel.
Tamam, onu geçelim. Onu iptal, o iptal. Onsuz. Yediğiniz yemeklerdeki bir tane yemeği hiç sevmediğiniz için sonra yemek yemek istemediler arkadaşlarım. Başka bir şey
Bir
Evet.
yemedik.
makarnada biraz sıkıntı yaşadık. O
Onu hiç beğenmediler
İlk
makarna tarzı bir şeydi tabii.
yani.
iki e, oturduğumuz yerde ben de beğendim.
Geri kalanlar güzeldi.
Olsun. Neyse. Sonuç olarak buraya gün içinde kaç puan veriyorsun on üstünden? Gelinir mi, gelinmez mi?
On üstünde ya gelinir, denenir.
Kore yemekleri denenir mi, denenmez mi? Tamamdır, sence?
Bence de denenir. En azından gözümüz göze hitap etti.
Yani gelip görmek lazım.
Çok güzel şeyler var.
Ha, o zaman iyi.
Ama mükemmeldi.
O zaman iyi.
Yine de yedi puan veriyorum ben yani.
<laughs> Ha, sen?
Ben sekiz puan veriyorum. Ama mantıya on puan veriyorum.
Hmm, ben, ben neye verdiğimi, ha, onu diyecektim. Ben oradan o yüzden verdi diyecektim de.
Mantıya on puan veriyorum.
O zaman bizden bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Hoşça
Hoşçakalın.
Ha, üye olmayı da unutmayın.
kalın.
Abone olmayı da unutmayın. Tamam, babam doğru söylüyor.
Beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.